Civan perçemi. Mesela çocuğu olmayan, yumurtalıklarında iltihabı olan, kisti olan, miyomu olan, erken menopoza giren yine çok önemli. Burada aslan pençesi, civan perçemi, bakın çok önemli, çoban çantası ve adaçayı. Daha bazı bitkiler yine var ama bu dört bitkiyi hepsini tek tek olarak, mesela bir 200 gramdır bir bardak, biliyorsunuz 200 gramdır böyle gördüğünüz büyük bardaklar. İşte bunları demleyerek sabah akşam birer bardak içmenizi öneriyoruz. 3 hafta buna devam edebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yok bunun. Yine Şifalı Bitkiler kitabımızda 14 tane formül verdik. Erken menopoz ve diğer ürünler, rahatsızlıklarınızda kistler, miyomlar. Bakın gördüğünüz gibi orada civan perçemini görüyorsunuz. Çok önemli. Beyazı vardır, sarısı vardır bunun. Bunu demleyin. Mesela ateş basmaları olur hanımlarda, menopoza girenlerde. Büyük bir derttir bu. Doğru mu? Evet, sıkıntı. İşte bunun da çözümü yine bu. Bakın bunlarla çok iyi netice almanız mümkündür. Sadece demleyip içeceksiniz çay gibi. Siyah çay içmeyin. Siyah çayın yerine sabah öğle akşam birer bardak. Bir sabahleyin civan perçemi, öğlen aslan pençesi, akşamleyin bir bardak ada çayı için. Bakın hayatınızda neler değişecek.